Başkanım, her zaman yaptığınız açıklamalarda fırsatçılara kesinlikle izin verilmeyeceğini dile getiriyorsunuz. Fakat zincir marketlerde Ramazan öncesi etiketlerin değiştiğinden vatandaşlar şikayetçi. Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz?
Biraz evvel şeyin içinde söyledik. Fırsatçı şimdi Ramazan ayında işte nefis ister istemez canım bir şey istiyor, oruçsun. İşte hiç yemediğin, aklına gelmedik bir şey istiyor. Orada biraz evvel de işte şeyde söyledim ya, aklına almadığın marketin dışında ne istersen onu satıyorlar. Aklında ne olursa işte yapıyorlar. Piyasada olmayan ürünleri bunlar biliyor zaten ne olduğunu, neyi kapattıklarını. İşte fabrikada gidiyor. Geçen ay kolayı kapattılar. Kolanın dedi ki hepsini biz alıyoruz dedi. Kola öbürlerle uğraşacağına buna verdi. Ve yüzde onla buldurttu istediği fiyata. Toptancı beş liraya veriyorsa bunlar toptancının altında burada satmaya başladılar. Onun için de şimdi belirli ürünleri onlar belirliyorlar zaten. Ne yok piyasada? Şu yok. Onun hemen üzerine yüzde otuz, yüzde kırk vatandaşlardan şikayetler var. Onun için de bir fırsat. Bunlar fırsatçı olduğunu her zaman söylüyoruz. Biz tekrar tekrar yine söylüyorum. Bunların oyununu, bunların düzenini bozmamız lazım. Bu benden olmaz, biz dersek olur yani. Biz dersek almazsanız, gitmezseniz, yani e, ihtiyacınızı normal e, yerel esnafınızdan görürseniz bunlar hiçbir şey yapamaz yani. Onun için de biz tekrar tekrar söylüyoruz. Buradaki ben değil biz olaraktan bunları boykot etmemiz, almamamız lazım. İşte fırsatçılık yapıyorlar, yaptırmamamız lazım. Bir lira fazla olursa da olsun bakkal amcamızdan almamız lazım. Tabii o bakkal amcalar da kendilerine çeki düzen verip daha düzgün, daha e, tezgahlarını bilmem buna benzer şeylerini yapmaları lazım. Biz elimizden geldiği kadar onların hepsine destek veriyoruz yani. Bu fırsatçılara fırsat vermeyelim. Gelin hep beraber buradaki ben değil hepimizin meselesi olsun. Hiç kimse gitmesin. Bu sizin de meseleniz olsun onlar. Diğerlerinin de meselesi, görsel ve yazılı basın herkesin meselesi olsun. Bunu elinize geldiğinde her yerde duyurun yani. Almasınlar. Bu üç harflerden alışveriş yapmasınlar. Yani bunların fırsatçılığından faydalandırmayalım yani. Bunları fayda, nefsimize yeri gerekirse gem vuralım ama bunları, bunlara bir ders vermemiz lazım. Teşekkür ederim.